Güzelliğimi de gençliğimi de farmasiyle koruyorum. Farmasiyle güçlüyüm.
Evimin düzenini ve temizliğini farmasiyle koruyorum. Farmasiyle güçlüyüm.
Çocuğuma yeterince zaman ayırıyor, ailemin bütçesini de refahını da farmasiyle koruyorum. Farmasiyle güçlüyüm.
Ekonomik özgürlüğüm sayesinde hayat kalitemi farmasiyle arttırıyorum. Farmasiyle güçlüyüm.
Farmasi olarak biliyoruz ki bu dünyada görüp görebileceğimiz her şey kadının eseridir. Ve biz bugün milyonlarca kadının hayatına dokunurken bu söze olan sonsuz inancımızla kadınlarımızın gücüne güç katmaya devam edeceğiz. Gücü ve emeğiyle daha iyi yarınlar yaratan tüm kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun.